Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Kalp Yarası'nın fragmanı geldi arkadaşlar. İşte fragmanı sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Çok heyecanlı ve güzel bir bölüm bizleri bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Fragmanı sizlerle tam olarak paylaşamıyorum. Ama fragmandan olan fotoları sizler için şimdilik sunuyorum. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, bana destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.